Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dostlarımız, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bir Ramazan-ı Şerife, bir mübarek Ramazan-ı Şerife daha kavuşmanın sevinci ve heyecanı içerisindeyiz. Rabbimiz bu Ramazan-ı Şerife kavuşmayı ve sonunda her türlü beladan, her türlü musibetten kurtulmuş olarak, günahlardan da kurtulmuş olarak bayram sabahına çıkmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Öncelikle Ramazan ayı oruç ayıdır. Oruç bize Allah Celle Celaluhu'nun emridir. Yapmamız gereken, Müslüman olarak, insan olarak yapmamız gereken vazifemizdir. Allah Celle Celaluhu Bakara suresinin 183. ayeti kerimesinde Ya eyyühellezine amenu, ya ey sevgiliden sevgiliye bir nida var. Ey iman edenler, ey iman eden kullarım. Yani Allah Celle Celaluhu eyyuha derken tembihte bulunuyor. Ey benim kulum, benim yarattığım, rızkını benim vermiş olduğum, benim bana iman eden kullarım. Allah oruç tutanların ve Ramazan'ın sevincini yaşayanların imanına da şahitlik yapıyor değerli müminler. Öyleyse biz bu sese kulak veriyoruz ve Rabbimize buyuruyoruz ki, Rabbimize kulağımızı Rabbimize çeviriyoruz. Buyur ya Rabbi, emret ya Rabbi, bizden bir şey mi istiyorsun ya Rabbi diyerekten Allah'ın ayetine kulak veriyoruz. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, kütibe, size farz kılıyorum, farz kıldım. Es-siyam, orucu. Ramazan orucunu size farz kılıyorum. Farz Allah'ın kesin ve kat'i emridir. Her Müslümanın yerine getirmesi gereken vazifesidir. Es-siyam oruç. Oruç tutmaktır, siyam tutmaktır. İmsak vaktinden, sabahın imsak vaktinden akşam ezan vaktine kadar yemeden, içmeden, cinsel münasebetten ve günahlardan uzak kalarak nefsi tutmanın adı sıyamdır değerli müminler. Kema kütibe alellezine min kablikum, ey müminler, ey benim iman eden kullarım, sadece size değil, sizden öncekilere de oruç farz kılınmıştı. Şimdi bakın, oruç genele şamil olduğu için, herkese emredildiği için tutulması kolay bir ibadet halini alıyor değerli müminler. Yani zenginler siz tutun, fakirler siz tutmayın, siz falancalar tutun, siz falancalar tutmayın diye bir ayrım yok değerli müminler. O yüzden oruç ibadeti bütün Müslümanlara, sağlığı yerinde olan, efendim bir mazereti olmayan herkese Emredilen, yerine getirmesi gereken Allah'ın emri, İslam'ın şartlarından, temel şartlarından bir tanesi oruç ibadetidir. Oruç tutmaktır. Nefsi günahlardan tutmaktır. Efendim, Allah'tan gayri her şeyi, Allah'tan gayri her şeyden kendimizi tutmaktır. Umulur ki lealleküm tettekûn, umulur ki oruç sayesinde Allah'a karşı gelmekten sakınır. Allah'a karşı gelmekten sakınır. Oruç sayesinde kendinizi takva bir insan haline getirir. Efendime söyleyeyim, sağlam iradeye sahip, oruç sayesinde iradesinin eğitimini güzel almış ve günahlara karşı, yasaklara karşı ahlaki ve imani terbiyeye bürünmüş bir insan halini alırsınız. Takva sahibi olursunuz. Rabbim orucu sevinçle karşılayan, Ramazan ayını sevinçle karşılayan ve Ramazan'da da orucunu tutan ve tuttuğu oruçları kabul olunan kullarından olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Rabbim Ramazan'da sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde geçirmeyi cümlemize, cümlenize nasip eylesin. Değerli dostlarım, inşallah devamı dersimiz devam edecektir. Selamun Aleyküm.